Bugün sizlere peynirli gül böreği yapacağım. Yufkalarımızı aldık ve şu şekilde 4 eşit parçaya böldük arkadaşlar. Şurada da hemen şu şekilde göstereyim. Bir tane yumurtamız, sütümüz ve zeytinyağımız var. Bunu güzelce şu şekilde çırpıyoruz arkadaşlar. Ve yufkalarımızın üzerine gezdiriyoruz. Bir fırça yardımıyla her tarafına eşit gelecek şekilde sürüyoruz. İsterseniz peynir kullanabilirsiniz, isterseniz lor peyniri kullanabilirsiniz ya da başka bir şey arzu ederseniz böreklerin içerisinde kullanabilirsiniz. Ben bugün peynirli yapmak istedim. Şu şekilde kenarlarına güzelce koyuyoruz ve içeriye doğru rulo şeklinde kıvırıyoruz arkadaşlar. Uç kısmından tutarak tekrar içeriye doğru kıvırdık ve gül böreğimizi şu şekilde hazırladık arkadaşlar. Tepsimizin içerisine, borcamımızın içerisine yerleştiriyoruz. Bu işlemi hepsi bitene kadar yapıyoruz.
3.
Kalan iç harcımızdan arkadaşlar böreklerimizin üzerine sürüyoruz. Her tarafına gelecek şekilde sürdük. Biraz bugün susam kullanmak istiyorum arkadaşlar. Üzerine de bolca susam serpiyorum. Siz sevmiyorsanız kullanmak zorunda değilsiniz ama çok yakışıyor gül böreğine. O yüzden ben kullanmayı tercih ediyorum. Şimdi fırınımızda 175 derecede pişireceğiz altı üstü kızarana kadar. Böreklerimiz pişti arkadaşlar. Şöyle yakın göstereyim hemen size. Alt kısmını da göstereyim. Şöyle hatta iç kısmını da göstereyim sizlere. Hala biraz sıcak. Afiyet olsun.